Günaydın.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Nerede ahali?
Hüseyin erkenden kalktı. Karadere'ye gideceklermiş bugün Kerim'le birlikte. O sırada Ceren'i de okula bırakayım dedi baba.
Bade nerede? Aysel bacım yüzüme bakmıyorsun da Bade'yi soruyorum.
Bilmiyorum Bayram Bey. Görmedim ben.
Vallahi ben de görmedim daha.
Biriniz bakıverin bak. İlk dersi kaçırdı zaten.
Dur Aysel abla dur. Ben bakarım. Uyuyakalmıştır o kesin.
Bu aralar bir havaleli zaten. Bulmuş da bunuyor küçük aydın. Ah bu gençler hiçbir şeyin kıymetini bilmiyor ki. Hep genç kalacağız sanıyorlar ya. Her şeyleri varken surat asıyorlar. Bak bize, biz ne yapalım? Her şeyimiz var ama ailemiz yok. Suyu tükenmişler gibi bir başıma ölüp gideceğim ben o köyde.
Kız o ne biçim laf? Soyu tükenmişler gibi ne demek? Biz neciyiz burada?
Senin yeni hanım beni barındıracak mı bakalım? Sırası geldi mi herkes kendi evine giriyor, kapısını örtüyor. Ömür boyu bana mı bakacak kadın şey diye. Ay sen ne yapıyorsun? Batırdın evi.
Allah Allah.
Allah Allah. Vahide odasında yok.
Hayda.
Aa, Aysel abla ne oldu? Dur yardım edeyim sana.
Onu Bayram babanıza soracaksınız.
Aa. Ay ne oldu ya? Niye üzdünüz kadını?
Bir şey oldu yok ya. Üzdüğümüz falan yok. Benim yeni hanım meselesini duydu ondan biraz.
Yeni ne?
Kız bakacağız bayrama kız.
Gideyim de bakayım. İçerideki şuursuzların haberi yok. Bakalım aşağıdaki şuursuzların haberi var mı? Evin küçük kızı nerede?
Allah. Ne saçmalıyorsunuz siz Allah aşkına ya?
İstiyor. Yalnız duramam diyor. Haksız mı? Yaşlı başlı adam, parası var, pulu var. Gece bir fenalık gelse bir bardak su verecek kimse olmayacak diye kuruntulanıyor. Şöyle genççene birini bulursak rahatlık olur.
Şaka yapıyorsunuz değil mi yani? Şaka bu. Şu an şey yaptınız.
Kız şaka yapılacak şey mi bu? Aha. Sizden çekindiği için bir şey diyemiyor. Ben de dedim ki resmi nikah yapmayı verirsin dedim. O zaman para pul mevzusu olmaz. Böyle kadına bir hediye, üstüne bir ev bir şey yapılır dedim. Oldu bitti. Bakıyorum ben, köyden haber bekliyorum. Aklımda iyi biri var.